Efendim. Bugün Brava günü. Nerede benim Bravam? Bugün Brava günü arkadaşlar. Bu yayın size Ubisoft partnerliğinde gelmektedir efendim. Bugün Brava günü. Ayağıyla tutup şarj değiştiriyor. Kolu çok çıkmış gibi duruyor. O yüzden rahatsız ediyor beni ama olsun. Brava eliti hayırlı olsun efendim. Mük. Mük. Kuralları hiçe sayanmış. Skinlerin ismi de. Okey. Tam hadi maç bul diyecektim, buldu. Karşıda bir Burak var. Ama tam Burak değil. Sezar hoş geldin.
Google o.
Niye kimse izlemiyor? Twitch'e gelin. Hayır, Twitch'e gelmiyorlar. Kick'e geliyorsunuz. Kick'e. Ya bu ne? Allah'ım inşallah kulüp binası gelir. Amin. Ya da Oregon. Ona da okeyim. Amin. Ay yine mi Black Boy geldi? Ay hayır ya. Hunter.
Ha bizim emmoğulları ya.
Hunter, PFC, Black Boy. Allah kahretmesin, bunlar gelmiş yine.
Old Nemesis'lerim ya.
Sezar'cığım okumayı mı bilmiyorsun tatlım? Kick'e gelin diye yazıyorum. Twitch'e gelin diyorsun hala. Kulüp binası mı?
Adam beyleri çağırıyor.
Oley. Teşekkür ederim Allah. Sezar okumayı mı unuttun anlık yavrum? Ha? Ha? 8 aydır iyiyim sana. Tamam. Biliyorum. Kick'e geçtim ya. Birkaç ay oldu Sezar. Koyuyor. Koymasın ya. O buradan devam edeceksin. Bir şey farkı yok. Neredeyiz biz ya? Kayıt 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 kayıt. Heh.
<laughs> Korku.
<laughs> Korktum. Korktum. Nasılsın Sezar, iyi misin? 8 ay mı olmuş seninle biz tanışalı be? Yuh. <laughs> Sana üzgün bir haberim var. Söyle tatlım. Bugün zaten üzgün bir gün. Bir de sen ekle, ne olacak?
Diyarbakır'ımdan taşınıyorum. Hayda. Nasıl olabilir böyle bir şey? Hunter söylemeden kesil almış burada, yerim.
Ne?
Nasıl, ben söylemeden kesil almışsın, mutlu oldum diyorum, yerim.
He.
That was not his intention but yeah sure. <laughs> Adam
Abi yazacağım ben.
Önemli mi kardeşim? Intention'ı soran kimdi tam olarak?
Oğlum aynı yere niye atıyorsun diğer?
Tam alttan doğru kır işte, Allah Allah.
Kandırdım. Sude toksik nerede? Sude toksik bir insan değil. Aynı Sude'den bahsediyorsak.
<laughs> Kardeşim mutfağı banyoya kattık, nasıl?
Mis gibi oldu.
Bakayım.
Aa, nice sevdiğim için şuraya bir tane atayım.
What the fuck?
Literally bu arada mutfağı banyoya kattık.
What the fuck? Tamam, şimdi sessizlik. Reinforce atmayın lütfen.
Şu. Abi yapma yapma, bırak.
Beni banlayın. Yap.
Ya senin ben.
Hey yo, that was meant to be a peak, man.
Ben acaba kafana sıkarım bu arada, biliyorsun değil mi? <laughs>
Geç geç.
Ya ne yapalım?
O oyun benimdi.
Yetişemedim.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Ah.
Oh, I tried, bro.
Yapma Sezar. Ne yapıyorsun? Abla ben senin Twitch'ini izleyeceğim. Param boşa gitmesin. Okey. Yapma Sezar.
Ayol ne oluyor?
One friendly remaining. All friendlies were eliminated.
Evet.
Mission failed.
Bir ben kill almışım zaten.
Helal be.
Kendine gel, oyun oynandır. Kırdırtma kafanı.
Yemin ediyorum herkes coin gibi. Kim sayıyı görürse neye bak görse basıyorlar ya abi. İnsan bir bakar, az önce kaybettik vesaire, hiçbir şey yok. Direkt basıyor ya.
Tamam, nereye istersin canım? Nereye? Sen söyle. Senin istediğin yeri vereceğim.
Ya ben hiçbir yeri istemem. Ben direkt bastım. Zaten ben seçtim ilk. O problem orada. <laughs> Anlatmaya çalıştığım şey o değil.
La havle ve la kuvvete illa billahi yazım. Ben de aynı ilk seçtim ben de bana göre de. Ne yapacağız şimdi?
You're gay hocam ya. Bırak Azami ne kanka?
Kendi fikirlerini paylaşıyor olman ne kadar tatlı.
Protect the bombs.
Well, Türkiye'de bir anlamı yok o yüzden. Paylaşıyoruz işte biz de.
<laughs> Al işte.
Al. <clears throat> Evet, derdi son dedi. Allah senin belanı vermesin çocuk. Karımı sal. Yok aldıydı kötü oynamanın.
Kardeşim.
Heh.
Çok faydalı şekilde oynayacağım.
Please no. Please no. <laughs> Please, please. Not like last round, please.
Ne oldu ki?
<laughs> At least you ask nicely.
Op 4 has located a bomb.
Ne oldu?
Plan your defenses accordingly.
Kapatma dedi. Burak da harbiden kapatmadı. Helal olsun. Nazikçe söyle.
10 seconds left.
Lütfen kapatma dedi adam yani.
Can I close here?
Normal bile söylemedi.
Yeah, go, close that, close that. I don't care about that one.
5 seconds to insertion.
Bu beni öldürecek.
Got that one.
Op 4 has located a bomb.
That's like useful. I don't know.
Ya bakın.
Hayat nasıl kırkıl? King. Ne yapıyorsun oğlum?
Valkyrie'nin kamerasının önüne duvar atıyorum. Diğerlerini de bulursam onları da atacağım.
Yo, can you break gym hatch someone?
Allah'ım sen yardımcı ol ya.
Aşağıdan geliyorlar.
Ya oyun elimi silahımı değiştirdim, tepeden adam indi.
Benim canım yok ki.
Ah be.
Hı.
Camdan gelmesini beklemedim ya. Arkamdan gelmesini bekledim.
Öyle bir bağırdın ki bu arada mikrofonu seni susturdu senin yerine, şaka yapmıyorum.
Yo evet yapıyor.
Yani <laughs>
Yapıyor. Elim acıdı. Üzüldüm ya. 4 kill. Ace clutch olacaktı. Clutch ace atacaktım. Arkadaşlar bugün bütün maçlarımı kaybederek kapatamam yayını ya.
Protect the bomb.
Yenmemiz lazım bunu.
Ya Burak Azem'i alıyor yani.
O yüzden mi sence bütün sıkıntımız o mu yani?
Evet.
Ve yani evet bu arada tam olarak. Ciddiye alamıyorum adamı.
Sahte ceza yazacaklar.
Be advised, OpFor has found a bomb.
Yükselen ben değilim bak asansör. Senin gözün kör. Sahte tost var. Dostlar. Şöyle.
10 seconds left.
Böyle. Şöyle. Şöyle. İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin.
Tipe bak Allah aşkına.
5 seconds.
İnadı milat giderim.
Allah'ın aşkı için bununla nasıl kazanmış? Tipe bak. Tipe bak kıl.
Ne oldu?
Bak yapıyorum.
Located by OpFor.
Bak bak.
Problem ne? Ya.
Adam olduğu yerde spin atıyor ya.
No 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 no. Don't. We need to win.
Mate, you fucking fat little utter cunt.
We need to win. We need to win. Oğlum ben de alamadım ki.
I hope your nan dies of cancer.
Benden ne istiyordun mesela?
German boys.
Deimos beni yakalıyor. Hadi bakalım.
Blue'yu bana bırak git.
Interrogation. Sen kim köpek beni takip ediyorsun lan?
Oğlum İkisi de dışarıda.
Hı hı.
Gelecekler.
Doğru.
Op 4, last operator standing.
Nereden geldi drone?
Şeyde ya drone buradaymış zaten, içerideymiş.
Evet.
Op 4 eliminated.
Nice.
Mission successful.
Nice. Oha, ne zaman buraya kadar gelmiş? Yuh. Adam aynı anda arkaya cevap verdi be, helal olsun.
<laughs> Really nigga? Pardon. Pardon.
Oha oha.
Hey. Eyo. No no no.
Bu yayın size Ubisoft
Hayır hayır, şu an onu deme. Yok, o kadar değil, abartma istersen.
<laughs> Ya şimdi şöyle, we support all kal. <laughs> İyice sıvayım şöyle. Oy, trolling. <laughs> Acaba Ubisoft bu yayınları izliyor mu? Çok komik olurdu yani.
Bence öyle fantezi yoktur.
You must use your drone to locate a bomb.
Öyle olsaydı Doskayoğlu şu ana kadar hiç destek almazdı.
Banlanırdı muhtemelen.
Yok lan, o konu değillermiş. Dost yoluna K atıyorlar gene kötü eşisi.
Bence içerik üreticisi açısından bayağı friendly bir şirket Ubisoft ya. Onu düşün yani, benim o kadar izleyicim olmamasına rağmen adamlar beni içerik üreticisi olarak kabul etti yani. O kadar yılların hatırına.
10 seconds to go. Insertion in 5 seconds. You must locate and defuse a bomb.
Bir tek Castle'ı spotlayabilmişim. That's a problem.
Bilmiyorum, gitmeyi spotlardım da. Biraz Castle spotlayayım da. Kaçmasın gözümüzden.
I hate you 3000 ya. Dur. Ne yaptın oğlum gene?
Misclick, sorry, my bad.
Bir şey yapmıyor mu?
Oğlum adamlar varmış lan içeride ama kapıyı kapatmayı başardım.
One friendly operator remaining.
Oh.
Arkasındaki duvarın birisinin ona soft olduğunu söylemesi lazım.
Defuser is online and active. One OpFor remaining.
Adam aldı lan. Oha.
OpFor eliminated.
Bir kişi de soft duvara sıkmayı hatırlayamadı mı? Bu geri zekalı mute. Pardon, daha da geri zekalı. Dog buna haber vermedi mi? Soft duvarın arkasında kurdu diye. Anlıyorum. Neyse iyi, karşı taraf geri zekalısı işimize yarar. Plaka yerli bahçesi.
You know what? I'll take the.
Eski hali yok. Wow wow wow. Hep yalnız şok bir üzüntü.
Need to use your drone to locate a bomb.
Caveira var, şey yapmaya hiç uğraşmayacağım. Plaka yerli bak sırtı terli çok. Ne başı derdi var eski hali yok. Ne olacak?
Should
Yükselen ben değilim bakarsan. Ne?
I go fuse ya?
10 seconds.
Ne diyorsun hocam?
Yukarıdalar ki nasıl füzleyeceğim?
Insertion in 5 seconds.
Tamam, fuck it, Twitch go over.
A bomb must be located and defused. The defuser is no longer in your possession.
Yeah, you insufferable bastard ya.
The defuser has been recovered.
Abicim küfür etmeyeyim küfür etmeyeyim diyorum da. Ya ana <laughs> oyundan nefret etmemin sebebi nedir hocam?
Aynı yerden iki tane nasıl yediniz?
Ne oluyor lan?
You located a bomb.
Ne oldu lan? I'm inside. PFC, PFC, come. No, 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 not there.
No, you're not in sight, man.
I'm in. Oh, wait, what the fuck? <laughs> Sorry.
Maksimum kakıl moment. Hemen şuradan ünlem klip 120.
Ay tamam. Al işte ya. Sorry, sorry.
Evet,
My man locked up my whole side.
Adamların var. Evet. İmparatorluk klipler. Ne?
I'm now inside.
Last stop standing.
Yo,
Nice.
Op 4 neutralized.
nice one. Jesus.
Mission successful.
Thank you. O duvar delik değil, tamam mı? <laughs> Öyle gözükmüyordu o. Bunu da klip alsana. Hadi. Hadi. Ya. Ya. Ben de ne güzel içeri girdim. Allah Allah, niye kimse yok diye düşünüyorum. <laughs> Ne olacak? Wow, wow, wow. Plaka yeri bak, sırtı terli çok, ne başı derdi var, eski hali yok.
Ben bu plakayı yerleyeceğim şimdi.
<laughs> Ne olacak?
Çok, çok hoşuma gidiyor ya. O korku çok hoşuma gidiyor.
Yükselen ben değilim bak, alçalan duvar.
Her drone attığımda o
Hangi korku?
To use your drone to locate a bomb.
sese bakıyor ya kafamdan patlatacak diye.
Ha.
O bilinmezlik, o korku görüyorum ya, çok hoşuma gidiyor. Çok zevk alıyorum. Abi kaybetsek bile şeyim yani.
Bu ayrı bir psikopat. Hayır, ben kaybedemem şu an. Bravo elitim var. Birinciyim, lütfen kazanıyoruz.
Bir gün, bir gün ölecek ama ne zaman olduğunu bilmiyor ya.
Nah, we lose.
Ah.
Aa, bu sefer orada mılar bu sefer de?
Really mates? Really? Here? Yep. Right here. Second floor hocam.
10 seconds to go.
Mates diyorum artık. Not my homies.
Mates.
5 seconds.
<laughs>
Nasıl satayım?
You must locate and defuse a bomb.
Adam kapıyı kapatmayı bıraktı, vazgeçti ya.
PFC ne yapıyorsun yavrum ya? Öyle mi geçilir?
Spawn kill'e dikkat.
İzle.
Swapping mags. Sledge active.
Arkadaşlar birinizin beni almasını rica edeceğim. Ölüyorum.
Sen düştün mü?
Hı hı.
Geliyorum. Neredesin?
Ya bu arada hocam şey server room'dayım.
Nasıl düştün?
Mermi yedim yan odamdan. Solumdaki odadan. Öleceğim.
Kalk kalk. Kalk ayağa kalk.
Hani ölmesi ya, bayılmışım.
Şuk şuk.
Bomb has been located.
Oh hell no man.
Okay then.
I got scared. Reflekslerim bir kere doğru çalıştı. Onda da Burak'ı öldürdüm.
Meh.
Abi kızım.
Smoke grenade.
4 last stop standing.
Plantlıyorum.
Bomb defusion initiated.
Love Legion.
Protect the
Nerede?
Oğlum şey diyebilirim.
Nice! Bravo Elite, let's go!
Bak Molan desteğimden dolayı beni tebrik eder misiniz? Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim Kadir'cim sayende. <laughs> Sayende dur. Kolum yok, kolum yok. Nice. Çok iyi.
Kolum yok, kolum yok, evet.
Ah fuck you man.
<laughs>
Seni protesto ediyorum ve çıkıyorum.
Yeah.
Silver 5. Adam Repanter yazdı. Ulan sesten de çıktı manyak herif. Aa, çok iyi. Nice hocam, güzeldi.